Ah, ah. Oh, oh, ah, ah. Oh. 5 tane örümcek beni ısırdı. Ah. Bu ne lan? Burada bir gizli geçit var. Hemen ekranımı yapıp buranın içine gitmem lazım. Oh, oha! Oha! Aa, bu ne? Şuna abi. Ya, oha. Oh, çok iyi. Ben bunlarla ne yaparım lan? Neyse. Bugün yine kurtarma vakti. Örümcek adam mı oldum lan resmen. Çok iyi. Şöyle hemen lan. Oha. İlk bu giysiden var. Oh. Abi. Ben perelerim hareket ediyor. Bende niye uçma özelliği yok? Olması lazım ama abicim. Ha. Çok iyiymiş bu ya. Ben bunu çok sevdim abi. Ve ya genelde böyle yapınca uçuyoruz ya. Bekle. Hı, hı. Bekle. Şöyle. Heh. Şimdi bu, oh, şöyle yapsam. Uhu! Hı. O. O. Ne?